Evet, ışığın kırılmasını anlatıyoruz bugün. Işığın saydam olan bir ortamdan başka bir ortama geçmesine biz ışığın kırılması diyoruz. Peki ışık saydam olan bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken ne yapıyor? Yön değiştiriyor, doğrultu değiştiriyor, hızı değişebilir. Yönü, doğrultusu ve hızı değişebilir arkadaşlar. Şimdi burada kırılma olayının gerçekleşmesi için her zaman iki tane farklı ortamın olması gerekiyor. Günlük yaşantımızda bunu nasıl gözlemleyebiliriz? Günlük yaşantımızda içerisi su dolu bardağa kırılma olayını görebilmek için bir kalem koyduğumuz zaman <laughs> içerisi su dolu bir bardağa kalemi koyduğumuz zaman bunu net bir şekilde gözlemleyebiliriz arkadaşlar. İçerisi su dolu olan bardakta kalem kırıkmış gibi görülür. Burada ışığın kırılması var. Şimdi ışığın kırılması için özelliklerimiz var. En az iki tane farklı yoğunlukta ortamımızın olması gerekiyor. İki ortamı ayıran yüzeye 90 derecelik açıdan farklı açıyla ışığın gelmesi gerekiyor. Ve yüzeye dik gelen ışığımız kırılmaz arkadaşlar. Biz 90 derece ile bir yüzeye ışın gönderiyorsak bu ışınımız kırılmadan karşı tarafa geçer. Çünkü yüzey farkı yoktur. A ve B yüzeyli diyelim. Burada bir yüzey farkı olmadığı için, aynı açılarla geldiği için bir kırılma da söz konusu değil. Peki kırılma olayımızın olması için bilmemiz gereken kurallar var arkadaşlar. Bu kurallarımız neler? Öncelikle kırılma olayının olabilmesi için her zaman yüzeyimizi kesikli çizgi, hayali çizgi 90 derece ile kesen bir yüzey normalimiz vardır arkadaşlar. Biz buna normal, yüzeyimizin normali diyoruz. Yüzeyimizin normaline, yani bu yüzeye gelen ışına, gelerek çarpan ışına biz gelen ışın, yüzeyden karşı tarafa geçen ışına ise biz giden değil kırılan ışın deriz arkadaşlar. Burada ışığın kırılmasına bakıyoruz. Yine gelen ışınımız ile normal arasında kalan açıya gelme açısı, Yine kırılan ışın ile yüzeyimizin normali arasında kalan şu açıya da kırılma açısı diyoruz. Burada gelen ışın, kırılan ışın ve yüzeyin normali hepsi aynı doğrultudadır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yüzeye gelen ışın normale çarparak karşı tarafa geçmiş. Burada bu ışık kırılmasaydı normalde bu şekilde gitmesini beklerdik arkadaşlar. Ama ışık kırıldığından dolayı normale yaklaşarak bir yol izlemiş. Demek ki ışığımız az yoğun olan bir ortamdan çok yoğun olan bir ortama geçmiş. Biz bunu nasıl anlıyoruz? Eğer bir yüzeyde ışık normale yaklaşarak kırılmışsa her zaman az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama geçer arkadaşlar. Camın kırılma yoğunluğu yani kırıcılığı sudan, suyun da kırıcılığı havadan fazladır arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada şeklimizi çizerken eğer ışığımız, gelen ışınımız şu, bu şekilde gitmiş, normale yaklaşarak kırılmışsa, yani az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan bir ortama geçmişse, buraya ne diyebiliriz? Az yoğun olan bir ortam havadan suya geçmiştir veya sudan cama geçmiştir veya sudan havadan suya, sudan cama, havadan cama geçmiştir. Havadan cama geçmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Peki ışık az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama geçerken ne oluyor? Bunu içerisi dolu olan bir metrobüsle içerisi boş olan bir metrobüs örneğini verebiliriz. İçerisinde yolcu sayısının az olduğu metrobüs veya içerisindeki kişi sayısının az olduğu bir oda az yoğun olan ortam olarak nitelendirilir. Daha sonra içerisindeki kişi sayısı artan ya da yolcu sayısı artan metrobüs çok yoğun ortamdır arkadaşlar. Dolayısıyla siz az yoğun olan bir odada, yani kişi sayısının 2 olduğu bir odada daha da rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. 5 kişi sayısı 5 olan odaya göre ya da yolcu sayısının 10 olduğu bir metrobüste 100 olan metrobüse göre kıyasla daha rahat hareket edebilirsiniz. Bu durum ışık için de geçerli. Az yoğun olan bir ortamda ışığınızın hızı fazladır. Çok yoğun olan bir ortamda da ışığınızın hızı azdır arkadaşlar.
Şimdi tam tersi olan duruma geliyoruz. Işığımız az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama geçti. Şimdi ışığımız çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçecek. Bir ışın gönderiyorum. Yüzeye geldi ışınım. Daha sonra yüzeyden uzaklaşarak gitti. Bakın normalimden uzaklaşarak yüzeyi terk etti. Demek ki bu ışın çok yoğun olan ortamdan az yoğun olan ortama geçti. Ben buraya örnek olarak ne verebilirim arkadaşlar? Yoğunluklarına göre camın kırıcılığı sudan, suyun kırıcılığı da havadan fazla olduğuna göre bu ışığım benim camdan suya geçiyor olabilir. Camdan havaya geçiyor olabilir. Yoğunluğu azdır camın. Havaya göre daha fazladır. Ya da suyun yoğunluğu havadan daha fazla olduğu için sudan havaya geçiyor olabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken öncelik, gelen ışınımız gördüğünüz gibi normalden uzaklaşarak gitmiş. Demek ki ışığımız artık yavaş olan, yani hızının yavaş olan bir ortamından hızının fazla olduğu bir ortama geçmiş. Daha rahat bir ortama. Yani kalabalık olan bir odadan bir iki kişilik olan bir odaya geçmişsiniz. Daha rahat hareket etmez misiniz? Ya da kalabalık yoğun olan bir metrobüsten bir iki kişinin olduğu bir metrobüse geçmişsiniz arkadaşlar. Daha rahat hareket edebilirsiniz yine. Bunu da bu mantıkla düşünüyoruz. O zaman diyoruz ki az yoğun olan ortamda, az yoğun olan ortamda hız fazla, tam tersini düşünürüz. Eğer az yoğun olan bir ortamdaysanız hızınız fazladır. Çok yoğun olan ortamda da hızınız azdır arkadaşlar. Burası bizim için yine önemli. Şimdi iki tane örnek vermek istiyorum. Su ortamındaki, yani sıvı ortamdaki balığa bakan bir insan örneğini vereceğiz. Bir de balığın insana göre durumuna bakacağız arkadaşlar. Bir Ali çizelim. Ali'miz denizdeki, pek balık çizemem, yeteneğim yok. Bir şuraya balık diyelim. Balık burada olsun. Arkadaşlar balık su ortamındadır. Ali hava ortamındadır. Yani tam tersini bir de yine balık Ali.
Ali'nin balığa bakma durumunu değerlendireceğiz önce. Ali'miz az yoğun olan ortamda, balığımız da çok yoğun olan ortamda. Evet, Ali'miz az yoğun olan hava ortamında, balığımız da çok yoğun olan su ortamındadır. Dolayısıyla Ali'nin gözü balığa baktığı zaman az yoğun ortamdan çok yoğun olan ortama baktığı için cismi daha yakın görür arkadaşlar. Çünkü bir cisim az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama geçerken ne yapıyordu? Normale yaklaşıyordu. Dolayısıyla Ali burada balığı olduğundan daha yakın görür. Peki balığın durumu nasıl olur? Balık için bu durumu değerlendirecek olursak balık çok yoğun olan su ortamında, Ali ise az yoğun olan hava ortamında arkadaşlar. Bir cisim çok yoğun olan ortamdan az yoğun olan ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırıldığına göre balık için bu durumu değerlendirecek olursak balık Ali'yi normalden daha uzakta görür ya da Ali balığı normalden daha uzakta görür arkadaşlar. Bu tamamen kırılma olayı ile ilgili bir durumdur. Dolayısıyla ışığın kırılması konusunu burada bitirmiş oluyoruz. Hoşçakalın.